Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ozan Yolcu, beş sıfır sekiz kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi sizlere bazı gelişmelerden bahsedeceğim. Son bir haftadır çok ciddi duygusal inişler, çıkışlar, mutluluklar, sevinçler, üzüntüler yaşadık. Bunlardan bir bir size bahsedeceğim. Ama videoya geçmeden önce lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Abone olarak bizleri daha da büyütün. Şu anda yüz on yedi K'yı geçmiş durumdayız. Mükemmel ilerliyoruz, hızlı ilerliyoruz. Beklediğimden çok hızlı ilerliyoruz. Sizlerin desteği bizler için çok kıymetli arkadaşlar. O yüzden bizleri sizsiz bırakmayın. Videoyu sonuna kadar izleyin. Bundan sonraki her video sizler için özenle hazırlanmış videolar olacak. Daha da çok özenli, çünkü çok daha ciddi bir kitleye hitap etmeye başladık. Bunun sorumluluğunun farkındayız. Bu sebepten ötürü de sizlerin talepleri doğrultusunda biz videoları çekmeyi sürdüreceğiz arkadaşlar. Videoyu da beğenerek aynı şekilde bizlere destek olmayı unutmayın. O zaman hızlıca videomuza giriş yapalım. Arkadaşlar şimdi en son attığım videodan sonra Beyza ile beraber bazı kararlar aldık. Bunları uyguladık ve sonra pişmanlıklar yaşadık ve sonra tekrar hatamızdan döndük. Yani hata olarak nitelendirmeye başladık. Bu neydi? Aslında bunu buradan açıklamak ne kadar doğru bilmiyorum ama ben Mocha'nın bizle beraber mutlu olduğunu biliyorum. Ancak Mocha'nın sanki daha iyi koşullarda yaşayabileceğine inandığım için daha iyi bir aileye vermenin henüz iki yaşındaki bir köpek için daha doğru olabileceğini düşündüm. Birilerine ulaştım. Çok düzgün bir aileye ulaştım. Kocaeli'nde Darıca'da yaşayan Ekrem Bey aslında bana ulaştı bu konuyla ilgili olarak. dört buçuk yaşında dünyalar güzeli bir kızı var. Eşiyle beraber orada mütevazi bir hayat içerisinde, şartları gayet iyi, müstakil bir ev, işte önünde, önünde arkasında bahçesi olan tam Mocha'ya uygun. Eşi de ev hanımı olduğu için, çocuğu da ufak olduğu için Mocha ile iyi anlaşabileceğini düşündüm ve yedi yirmi dört Mocha ile ilgilene, ilgilenebileceğini düşündüğüm insanlar olduğunu inandım. Ve o yüzden aslında Mocha'yı oraya vermenin bizler için daha doğru, Mocha için çok daha doğru bir karar olduğunu düşündüm. Şimdi Mocha'yı niye biz peki vermeyi düşündük? Buradaki temel niyetim benim aslında çok zorlandım. Hatta onunla alakalı belki videoları koyarım. Hani çok Mocha ile ben çok zor ayrıldım.
Şimdi biz arkadaşlar çalışan insanlarız. Sabah dokuz on gibi çıkıyoruz evden, akşam altıya da geliyoruz. Mocha arka bahçemizde oluyor, yalnız kalıyor. Akşamları geziyoruz, sabahları geziyoruz ben işe gitmeden ama sanki gün içerisinde bir yalnızlık çekiyormuş gibi hissediyoruz ve biraz daha böyle Mocha'nın durgunlaştığını görmeye başladım. Ben dedim acaba psikolojisi mi bozuldu vesaire ve Mocha'yı sahiplendirmek istedik. Ee, ve Ekrem Bey'in ulaşmasıyla gittik oraya, Mocha ile beraber gördük ortamı ve Mocha'yı orada bıraktık. Ancak eve geldikten sonra özellikle Beyza, ben yine kendimi biraz hazırlamıştım bu konuya ama Beyza'ya biraz sürpriz oldu bu durum. Çok kötü oldu. Yani Mocha'nın eksikliğini çok derinden yaşadı. İşte geceleri uyuyamıyor. Ee, sürekli ağlama modunda, yani üzülüyor. Mocha'dan ayrı kaldığı için. Mocha için seviniyor ama bir yandan da üzülüyor. Ee, şimdi bu noktada da açıkçası ya oturup bir daha düşünme kararı aldım ve e, ya dedim ki hani biz daha iyisini yapabilir miyiz? Beyza ile konuştuk. Ee, Ekrem Bey'e de mesaj attım. Dedim Beyza çok üzülüyor. Bu konuyla alakalı hani yani eğer vermek istemezseniz, hani çünkü sonuçta onlara teslim ettik e, Mocha'yı. iki gün kadar kaldı. Hani eğer vermek istemezseniz anlarım. Hani sonuçta o da çocuğu için Mocha'yı sahiplenmek istedi. Çünkü ne yazık ki onların da daha önce bir Sibirya kurdu varmış. Yavru bir Sibirya kurdu ve vefat etmiş. Bir, yani herhangi bir sebepten ötürü. Çok detay vermeyeyim, onların özel durumu çünkü. O yüzden de hani kızının yaşadığı travmanı, travmayı azaltabilmek adına daha yetişkin bir köpek sahiplenmek, daha laf dinleyen, hani biraz daha böyle kendini bilen köpek sahiplenmek istemiş. O yüzden Mocha'yı tercih etmiş zaten. Mocha da zaten eli yüzü düzgün bir köpek olduğu için herkesin zaten istediği hani bir köpek. Ve ben kendisine söyledim. Yani dedim ki Ekrem Bey bizim durumumuz böyle. Hani biz geri isteyemem sizden, o haddime değil. Çünkü bu oyuncak değil. Ama hani bizdeki durum bu. Yarın bir gün Mocha ile elektriğiniz uymazsa kimseye sakın sahiplendirmeyin, ben geri alacağım dedim. Ekrem Bey de sağ olsun. Hani daha önce bir köpeğini kaybettiği için, bir köpeğin yokluğunun yaşattığı travmanın farkında olduğu için Beyza Hanım veya sizin sağlığınıza önemli değil. Buyurun lütfen gelin alın kızım Asuman'ı da ben gerekirse başka bir yavru sahiplenirim veya başka bir köpek sahiplenirim dedi. Açıkçası bunu bana gece söyledi. Ben sabahına yola çıktım tekrar. Perşembe günü oraya gittim. Mocha'yı tekrar geri aldım. Tabii Mocha beni gördü, havalara zıpladı vesaire. Beyza çok mutlu oldu. Şimdi çok daha düzenli, çok daha kendimizi bildiğimiz bir döneme girdik Mocha ile alakalı. Hem Mocha çok uslu bir köpek oldu kısırlaştırdıktan sonra, hem de biz biraz daha böyle kendimizi farkına vardık. Hani Mocha'nın hayatımızda olmamasının bize zor geldiğini, ona ne kadar çok alıştığımızı ve ona daha bir hayat sunabileceksek eğer ilk bizim bunu yapmamız gerektiğini anladık ve o yüzden de Mocha artık tekrar bizlerle beraber. Bu süre zarfında sizlerle bir içerik paylaşmadım, bunu duyurmadım. Sadece kendi sosyal medyamdan bunu duyurdum, Instagram adresimden. Ama günün sonunda Mocha iki günlük bir gezi yapmış gibi oldu ve geri geldi. Mocha artık bizlerle.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yakın çevremden duyduğunuzu varsayarak bu açıklama videosunu çekiyorum.
Evet, duyduklarınız doğru. Ee, canımız, ciğerimiz, köpeğimiz, oğlumuz Mocha'yı sahiplendirmek durumunda kaldık. Bununla alakalı açıklama videosu çekeceğim. YouTube'da paylaşacağız. Ama daha dün sahiplendirdik. İki gündür, yani dün ve bugün e, Beyza da ben de zor durumdayız. Psikolojik olarak sıkıntıdayız. Mocha için çok mutluyuz ama kendimiz çok ciddi boşluktayız e, ve kendimizi hiç iyi hissetmiyoruz. O yüzden sizden ricam, açıklama videosuna kadar hani bu konuyla alakalı bana soru sormayın. Ben videoda her şeyi açıklayacağım. Neden sahiplendirdiğimizi açıklayacağım. Gittiği yerdeki hayatından bazı görüntüleri de paylaşacağım. Lütfen bekleyin arkadaşlar.
Herkese merhabalar tekrar. Umarım sesim iyi geliyordur. Dünkü videomdan sonra herkes çok hassas davrandı. Teşekkür ederim. Ama biz dayanamadık. Ve Mocha'mızı şöyle göstereyim, arkada geri aldık. Evime dönüyorum. Akşam Beyza da görecek. Öncelikle Mocha'yı sahiplenmek isteyen Ekrem Bey'e, güzeller güzeli kızına ve değerli eşine çok teşekkür ederim. Çok doğru insanlardı. Çok mutluyduk, içimiz rahattı ama biz dayanamadık. Ee, onların bu süre zarfı içerisindeki kısa misafirliği için Mocha adına çok teşekkür ederim. Şu an çok mutluyuz. Eve gidiyoruz.
Duygusal olarak çok etkilendik, çok üzüldük, sonra çok sevindik. Mocha'yı şu anda her zaman davrandan çok daha farklı davranıyorum. O da anlıyor galiba, o da bana ona göre davranıyor. Artık Mocha ile biraz daha fazla ilgilenip biraz daha serbest bir hayat sunmaya çalışacağım ona. Amacım bu arkadaşlar. Şimdi bir başka konu, biliyorsunuz seçimler vardı. Kanalımız bu arada arkadaşlar yüz on bin seviyesini geçti. Hedefimiz şu anda beş yüz K. Bakalım YouTube bize gümüş plaketi yollayacak mı? Gerekli başvuruyu yaptık. Gümüş plaket geldiği zaman da sizlerle bir video paylaşıyor olacağım. Evet, öncelikle bana ayırdığınız vakit için çok teşekkür ederim. Bazı gelişmeler olmuştu bu hafta. Bunlardan size bahsetmek istedim. Üzüldüğümüz anlar oldu, sevindiğimiz anlar oldu, stresli olduğumuz anlar oldu, mutlu olduğumuz anlar oldu. Birçok duyguyu aynı dönemde yaşadık. Sizlerin bizleri desteklediğini gördükçe daha çok motive olduk. Bu desteklerinizi bizlerden esirgemeyin arkadaşlar. Sizlere ihtiyacımız var. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın ve bizlerle kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.